Yanlış standartlar koymak. Yıllar önce bir eğitim programında iyi ilişkiler için 4 temel esas belirlenmişti. Bunlardan bir tanesi şu şekilde ifade edilmekteydi. İnsanlar kendilerinden ne beklendiğini en açık şekliyle bilmek isterler. Sorumluluklarının ne olduğunu, neyin kabul edilebilir ve verim sayılacağını kesinlikle anlamak isterler. Bu kısmen iş tanımı bölümünde ele alınmıştı. Orada söylenmeyen şey, elemanın kendi işinin çerçevesini çizmeye katkısının sağlanması gereğiydi. Ondan da önemlisi, elemanın verim standartlarının saptanması işine katmaktır. Bu katılıma yönelik yönetim ilkelerindendir. Savunduğumuz şeyin teslimiyet olmadığını kesinlikle söyleyelim. Nihai değerlendirmede sorumluluğu taşıyacak olan yöneticidir. İşin kapsamı ve neyin kabul edilebilir verim konu olacağı konularında son kararı vermek yöneticinin hakkı olmalıdır. Ama elemanın bu standartların saptanmasına katkıda bulunmasına fırsat vermek psikolojik açıdan iyi ve sağlam bir uygulamadır. Yönetici bazen elemanın koymak istediği verim standartlarının aşırı derecede yüksek olduğunu görecektir. Sonuç olarak yeni eleman bu standartların oluşturulmasında kendi katkısının da bulunduğunu hissettiğinde en azından o yüksek standartlara erişmek üzere özendirilmiş olur. Bunu sırf ilk önerilerin sağlıklı ve gerçekçi olduğunu kanıtlamak için yapıyor bile olsa yine yeter. Yöneticiler bazen de kesin bir verimlilik standardı koyamazlar. Çünkü bunu yapamayacaklarını anlarlar. Bu yüzden elemanın elinden gelenin en iyisini yapmasıyla yetinirler. Bu özellikle satış yönetiminde geçerlidir. Satış elemanları belirli bir bölgede veya belli bir müşteri karşısında ne sonuç alabileceklerinden asla emin olamazlar. Yönetici standardı fazla yüksek tutarsa ortaya bir moral sorununun çıkacağından korkar. Fazla düşük tuttuğunda ise elemanların kendi saflığına güleceklerinden, artan boş zamanı ziyan edeceklerinden çekinir. İmalat sanayisinde bu sorun pek yoktur. Bu alanda zaman araştırmaları ve diğer benzer yardımcı teknikler, verimlilik standartları koyma işini hemen hemen bilimsel bir hale getirmiştir. Ama kurnaz işçilerin orada bile sistemi kandırması mümkündür. Eğer standartların konmasında bir hata yapılacaksa, yüksek tutmak her zaman için düşük tutmaktan iyidir. Eğer standartlar baştan düşük tutulup sonrasında yükseltilirse, elemanların tepkisi yeni sorunlar doğurabilir.
Yüksek tutulmuşlarsa her zaman için indirmek mümkündür. Her iki halde de eğer yönetici emin değilse verimlilik düzeyinin sık sık kontrol edilmesi şarttır. Amaçlara ulaşılamıyorsa o zaman yönetici yeni standartlar koymadan önce elemanla bir görüşme yapmalı, şimdiki standartlara neden uyulamadığını saptamalıdır. Ne olursa olsun standartlar işin yapısının izin verdiği kadar kesin ve ölçülebilir olmalıdır. İyi iş çıkardığını bilmek insanı daha çok çalışmaya, daha verimli olmaya yöneltecek bir güven verir. Patronun ne istediğini anlayamamak, kendini karanlıkta hissetmek ya da yaptığının takdir edilip edilmediğini bilememek gerek morale ve gerekse verime olumsuz etki yapar. Onlara asla aferin deme. Korkutarak yönetmeyi sevmeyen bir yönetici istemeyerek morali ve dolayısıyla verimliliği olumsuz şekilde etkileyebilir. Bu tür yönetici iyi iş çıkaran elemanını sıradan kabul etme hatasına düşebilir. Çünkü bu eğilimdeki yöneticiler zamanlarının oransız sayılacak kadar çoğunu sınır denilebilecek düşük verimlilik düzeylerini kurtarmaya ayırırlar. Eleman sonunda iyi bir iş çıkardığı ya da kendine verilen işi tatmin edici biçimde sonuçlandırdığı zaman yönetici, ileride bir daha bu beceriksizle aynı sıkıntıları çekmemek için ona iltifat etme yolunu seçer. Sürekli olarak iyi verim sağlayan elemanlar bu olup biteni görürler. Patronun neden kendi verimliliklerine iltifat etmediğini merak etmeye başlarlar. Bu yöneticiye her zaman iyi iş çıkaran Joe'yu neden takdir etmediğini sorduğunuz zaman şöyle cevap verecektir. Joe yaptığı iş hakkında neler düşündüğümü bilir. Ona iltifat etmek zorunda değilim. Peki ama Joe nereden bilecektir yaptığı işe ne gözle bakıldığını? Telepati yoluyla mı bilecektir yoksa ona malum mu olacaktır? Ya içine kapanık eleman? Böylesi size gelip soru sorarak takdir beklemeyi aklının ucundan bile geçirmez. İçe dönük kişiler takdire en çok ihtiyaç duyanlar oldukları halde bunu en az elde edenlerdir. Dışa dönük tipler iyi bir iş çıkardıklarında bunu yöneticiye belirtmekten çekinmezler. İltifata çanak tuttukları için de genellikle onu elde ederler. Bu arada içine kapanık kişi her gün iyi çalıştığı halde içinde yaptıklarının beğenilmediği inancı giderek daha bir kuvvetlenir. Dışa dönüğe iltifat ettiğinizde etkisi pek kısa süreli olur. Ne var ki kendisi durmadan size ne kadar iyi iş çıkardığını tekrarlayıp durmakla aradaki açığı zaten kapatıyordur.
İltifatın içe dönük kişilerdeki etkisinin daha kalıcı olduğunu psikologlar da onaylayacaktır. Dışa dönük tipler psikolojik haznelerinin her zaman için dopdolu olmasını mutlaka sağlarlar. İçe dönüklere yaptıkları işin takdir edildiğini söyleyemezseniz kısa bir süre sonra verimleri düşmeye başlar ya da işten çıkar. Çabalarını takdir edileceğini hissettikleri başka bir kuruluşa geçerler. Bunu yapmasalar bile ilerlemeyi sağlayacak verimi artık veremez olurlar. Hangi yolu seçerlerse seçsinler kaybeden kuruluş olur. Çaresi? Elemanlarınızın bir listesini çıkarın. Çalışmalarını gözleyin. Arada sırada her birine yaptığı işin takdir edildiğini belirtmeye dikkat edin. Bunun temeli iyi ilişki kurallarına, daha doğrusu elemanlara durumun ne olduğunu söyleyin kuralına dayanır. Aynı zamanda iyi ilişkiler kurallarının ikincisine Sezar'ın hakkını Sezar'a verme ile ilgilidir. Yıllar önce belki birçok yöneticinin kaygılarına tercüman olan bir söz duymuştuk. Aferin dersen zam isterler. Gerçeğe bu kadar uymayan bir başka söz bulmak güçtür. Bir kere bu insanlar eğer üstün başarı sağlıyorlarsa zamlarını herhalde zaten alacaklardır. İkincisi, bu tür yönetim politikası elemanların ekonomik tatmin kadar psikolojik tatmine de ihtiyacı olduğu gerçeğini görmezden geliyor demektir. Elemanların ihtiyaçları konusunda ne zaman bir tespit yapılsa çıkan sonuçta para, önem sırasına göre ancak üçüncülüğü almaktadır. Elemanların birinci sıraya en çok yazdıkları beklenti hakkaniyettir. Yöneticilerden bekledikleri ilk şey budur. Hak eden her elemanınızı ne zaman takdir ettiğinizin bir kaydını tutun veya sekreterinize tutturun. Yoksa normal insan zaaflarına kapılıp dikkatinizin çoğunu verimsizlere ayırdığınızı ya da takdiri bileğinin gücüyle koparan dışa dönük tiplere yönelttiğinizi fark edemezsiniz bile. Neden hepsi birbiri gibi olamıyor? Sorumluluğunu taşıdığımız çeşitli görevlerde çalışan elemanlarımızla ilgili kararlarımızı verirken bize genellikle rehber olan şeyler o elemanın bilgisinin, becerisinin, geçmiş tecrübelerinin ve randımanının değerlendirmesi olmaktadır. İşin gerektirdiği aynı derecede önemli başka noktalar da bulunduğunu sık sık unuturuz. Bunların arasında o elemanın içe dönük bir tip mi yoksa dışa dönük bir tip mi olduğu da bulunmamaktadır.
İçe dönük elemanın en iyi randımanı verebilmesi için ya tek başına ya da içe dönük kimselerin arasında çalışıyor olması gerekir. Bu tipler yaptıkları işe hep ayrıntıları da katma eğilimindedir. Tam ve kesin sonuç gerektiren işlerde çalışmayı severler. Kesin olmayan sonuçların yeterli olduğu işlerden hoşlanmazlar. Sorun çözme ile ilgili işler ilgilerini daha çok çeker. Zaten pek çoğunun matematiğe karşı doğuştan yatkınlığı vardır. Tek düze, tekrarlamalı işlerden sıkılmazlar. Görüşlerinde ısrarcıdırlar. Kendi görüşlerinin doğru olduğunu kesinlikle inandıkları için taviz vermekten pek hoşlanmazlar. Bunun nedeni ayrıntılardan hoşlanmaları, fikirlerini ortaya koymadan önce problemi veya durumu inceden inceye araştırmış olmalarıdır. Ayrıca içe kapanık kimseler özgüvenden yoksun olma eğilimindedir. Onlara kısmen haklısın demek, kısmen de haksız olduklarını belirttiğinden güvensizliklerini artırır. Bu tür sözlerden ötürü girecekleri açıktır. Bunun nedeni cevaplarını vermeden önce çok dikkatli düşünmesidir. Bir kere cevap verdikten sonra da onları sonuna kadar savunur. İçe dönük insan kendisine aynı zamanda birden fazla görev verilmesinden hoşlanmaz. Bir işe başlamadan önce ötekini bitirmeyi sever. Kendisinin haklı, başkasının haksız olduğuna inanan tip olmakla birlikte bir durumu enine boyuna incelemeden önce kaygılıdır. Kendine güveni yoktur. İçe dönük kişinin yöneticisinden destek görmeye ihtiyacı vardır. Sonu kötü de olabilecek ya da bir terslik çıkabilecek türden projeler üzerinde çalışıyorsa bu eleman iyi bir ekip üyesi değildir. İş ters gittiğinde başkalarını suçlama eğilimi vardır. Tabii onların bir kusuru varsa. Ama bunu doğrudan doğruya yüzlerine karşı söyler. İçe dönük kimseler iş arkadaşları genellikle yanlış anlarlar. Onların mesafeli davranışı bencillikle karıştırılır. Galiba içe dönük kişiyi istenmeyen bir eleman olarak gösterdik. Birçok durumda bunun tam tersi doğrudur. İçe dönük insanın yararlı pek çok niteliği vardır. Bunlardan biri güvenilirliktir. Bir işi belli bir zamanda bitirmesi, bir amaca belli bir zamanda ulaşması ihtimali çok büyüktür. Bu kişiler durmadan çene çalıp öteki elemanların canını sıkmazlar. Sonuç vermeyecek sohbetlere de katılmazlar. İçe dönük insan işinin heyecan verici kısımlarını bitirip gerisini bir başkasına bırakmaz.
İşinde elinden gelenin en iyisini yapmadıkça içi rahat etmez. Bu insanlar genellikle çok fazla ayrıntı içeren işlerden zevk alırlar. Bunlar da dışa dönük tiplerin istemeyeceği işlerdir. Eksik bilgiyle karar vermekten kaçınırlar. Gerçi bazı içe dönükler şirketlerin en üst yönetim düzeyinde görev alırlarsa da genelinde lider olmaktan çok takipçi olabilecek, ikinci adam olabilecek insanlardır. Onları bir kuruluşun başına doğru yükselten etken kararlarındaki üstün nitelik ve bir de ayrıntıları çok iyi bilmeleridir. Toplantılara geç gelmeleri pek nadirdir. Öz disiplin sahibidirler. Düzensizlikten nefret ederler. Girişken değildirler. Genellikle ciddi tutumlarıyla değil, bu mesafeli tutumlarıyla değerlendirilirler. İçe dönük bir elemanın veriminden yararlanabilmek için verilecek işin gereklerini bu yukarıda sayılan özelliklerle karşılaştırıp ölçmek gerekir. Bu yolu seçen yönetici hangi tür işlerin bu tür nitelikleri taşıyan insanlar tarafından yapılabileceğini hemen görür. Pazarlama dalında eskiden kalma bir inanç hala geçerlidir. Dışa dönük tiplerin daha iyi satıcı olacağına inanılır. Oysa yanlıştır. Satışlarda etkinlik, sunulan mal veya hizmetin türüyle müşterinin tipine bağlıdır. İçe dönükler, içe dönüklere çok iyi satış yapabilirler. Ama o ayrıntı merakları yüzünden dışa dönük bir müşterinin canını sıkarlar. Doğrusu eğer satın aldığımız mal teknolojik olarak pek girift ya da fiyatı çok pahalıysa hepimiz can sıkıntımızı bastırırız. Doğru karar verebilmek için gerekli ayrıntıları bilmek işimize gelir. Ya da zayıf yanlarını bilen ve o açığı hazırlıklarıyla kapayan bir dışa dönükten mal alırız. Peki ya dışa dönük tip? Dışa dönük insanlar başkalarıyla bir arada pek kolay çalışırlar. Ama aynı işte içe dönüklerle dışa dönükler yan yana çalıştırmak genellikle iyi sonuç vermemektedir. Dışa dönüğün çok konuşma eğilimi içe dönüğü öfkelendirir. İçe dönüğün durmadan savunma halindeymiş gibi davranması ve ayrıntılara olan merakı da dışa dönüğün canını sıkar. Bu iki tipin bir arada iyi çalışması durumuna satışla ilgili işlerde rastlanır. Müşteriye önce içe dönük eleman gidip ayrıntıları toparlar. Sonra dışa dönük eleman arkadaşının derlediği bilgilerle satışı bağlar.
Ya da diğer illerde yapılabilecek satışlar düşünülüyorsa içe dönük dışa dönüğün arkasından gider. Müşterinin nelere ihtiyaç olacağı konusunda komple ayrıntıları alır. Dışa dönük insan pek bol vaatte bulunur. Ancak daha sonra onları yerine getiremediği çok olur. Bu onun kötü niyetinden değildir. Bu tipler daima yeni çıkan durumlara ilgi ve heves duyduklarından eskimiş konularla uğraşmayı pek sevmezler. Dışa dönük insan iyi bir ekip oyuncusudur. Çünkü hatasını kabullenmekten çekinmez. Bu da özgüveni daha çok olduğu içindir. Toplantılara sık sık geç kalır. Bir projenin sonunu getirmediği zamanlarda bir hayli fazla olabilir. Dışa dönükler yönetim kontrolüne daha çok ihtiyaç gösterirler. Yaptıkları işi sürekli izlemenin bir yolu bulunmalıdır. Kendilerine aynı anda iki iş birden verilmesine kızmazlar. Daha fazla iş verilmesine de alınmazlar. Çünkü böyle bir durum can sıkıntısının panzehiridir. Zaten onların en büyük düşmanı bıkma ve usanmadır. Eksik bilgiye dayanarak çabucak ani kararlar verme eğilimindedirler. Yöneticileri onları daha fazla veri toplamaya zorlamalıdır. Dışa dönükler kağıt kalabalığından, yazılı işlerden nefret ederler. Onlara rapor yazdırmak, formları zamanında doldurtmak gibi bir meseledir. Bunun bir nedeni de yöneticinin dışa dönük insana o raporun amacını, önemini ve kazandıracağı takdiri anlatmayı ihmal etmiş olmasıdır. Dışa dönük insan kendi başarılarını abartır. Aynı zamanda hesaplı rizikolara girmeyi seven biridir. Daha fazla tatmin, daha hızlı terfi olanağı sezerse bir işten çıkıp ötekine girmekte hiç çekingenlik göstermez. Fakat içten gelen takdirler ve yaptığı işin makbule geçtiğini belirtmeler onu kuruluşunuza bağlı tutar. Bunlar içe dönükler gibi bir gün sıkkın, öteki gün neşeli olan tipler değildir. Ödün verme eğilimleri içe dönüklerden daha fazladır. Kuruluşun lideri olmaktan hoşlanırlar. İki yerde birden çalışmayı severler. Dışa dönükler eğer imkan bulurlarsa başka kuruluşlara da hizmet verirler. Görüşlerinde fazla ısrarcı değillerdir. Çünkü böyle bir tutumun çevrelerindeki insanları uzaklaştıracağını sezerler. Oysa onlar sevilmekten hoşlanırlar. Toplantı başkanları tartışma başlatma konusunda dışa dönüklerin çok yardımını görür.
Ama böyle durumlarda dışa dönükleri kontrol altında tutmak da gereklidir. Bu tip insanlar tek başlarına çalışmayı sevmezler. Eleştirilmek üzerlerinde uzun süre etki bırakmaz. Kendilerini seven, takdir eden başkaları bulunduğunu anladıkları anda yeniden canlanır, tempolarını bulurlar. İnsanları içe dönüklere oranla daha iyi hatırladıkları da gözlemlenmiştir. Daha önce de söylediğimiz gibi içe dönüklerle dışa dönükleri birbirinden ayırt edebilmek için kullanılabilecek ölçütler yalnızca bunlar değildir ama bu kadarı bile yöneticiye bu insanlardan yararlanırken dikkate alabileceği bazı dayanak noktaları vermektedir. Yukarıdaki iki tipin de dışında kalan ama bu iki üç uç kişiliği ılımlı ölçülerde ve uyumlu bir denge içinde benliğinde kaynaştıran çift yönlü kişi için o kadar kaygılanmak gerekmez. Bu tip insan ödün verebilen, birlikte çalıştığı kişilerle uyum sağlayabilen insandır. Bereket versin pazarlama kuruluşlarında bu tipler o alan içinde çalışanların %60 veya 70'ini oluşturmaktadır. Mühendislik dalındaysa çift yönlü olup da içe dönüklüğün sınırlarında dolaşanların yüzdesi çok daha yüksektir. İmalat sanayinde ve finansman dalında da öyle. Personel servislerinin başvuruları dikkate alırken adaylara bir test uygulayıp hangi gruba girdiklerini saptamasında ilgili yöneticiye yeni elemanın nasıl biri olduğunu haber vermesinden büyük yararlar bulunabilir. Bu yolla uygun elemanın uygun işe yerleştirilmesi mümkün olur. Böyle bir yardımın yokluğunda yönetici o insanı iş başında gözlemleme olanağı buluncaya kadar karar veremez. Ancak ondan sonra bu elemanlara bu bölümde anlatıldığı şekilde iş dağılımı yapma yoluna gidilebilir. Bize şu küpleri önünüzdeki boşluklara yerleştirin diye bir test verildiği zaman yalnızca yetenek, tecrübe gibi şeyleri düşünmemiz istenmektedir. İnsanların nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığı konusunda dikkate almamız gerekir. İnsanların büyük kısmının kendi seçmedikleri işlerde çalıştığı hatırlanırsa, yöneticilerin belki de kişilik ve özelliklere yeterince önem vermediği anlaşılır.